Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugun nasıl Stay Out of the House bedava yüklenir, virüssüz telefon olacak. Bugün onu size göstereceğim. Önce Google'a Android oyun kulüp yazın. Sonra da ilk baştaki çıkana tıklayın. Sonra buraya <clears throat> Stay Out of the House yazın. Sonra da zaten çıkıyor arkadaşlar. İlk baştakine tıklamayın. Sonra biraz aşağı in. Sonra oyuna devam basın. Sonra da şu ilk baştakine basın. Stay Out of the House full APK indir. Buna basın. Tamam. Sonra burada biraz bekletiyor bize. Sonra APK indire basın. Burada da biraz bekletiyor. 4 saniyelik. Evet. Buradan APK dosyası indire basıyorsunuz. Bakın burada dikkat edin. Burada telefon numaranızı asla girmeyin. Çünkü kandırmacı oluyor. Ne yapacaksınız biliyor musun? İki kere ama geri tuşuna basacaksınız. Tamam. Bir tane geri tuşuna bastım. Bir tane daha bastım. Evet. Rusça'ya yazılar gelmesi lazım. Sonra bunun üstüne tıklayın. Bakın görüyorsunuz. Bunun üstüne tıklayın şunun. Tıkladık. Buradan Rusça yazılar yazıyor. Sonra siz buna tıklayın. Tıkladım. Durun bekleyin. Bir daha yapayım. Evet, ben de diyor ki dosya tekrar indirilsin. Ben de zaten yüklediğim için tekrar indire gerek yok. Yani ben zaten yüklediğim için ben de tekrar indir diyor ama siz ilk defa yükleyeceğiniz için indire basın. Bu virüssüz. Ben de zaten indirmiştim. Sonra burada dosyalarımda, aha bakın zaten kurulu bende. Evet, bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de bunu deneyin. Virüssüz yani. Ben oynadım virüssüz yani. Hiç virüs falan da girmiyor. Sizleri çok seviyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.